Merhabalar, herkese iyi bayramlar. Harika, böyle muzlu tatlı tadında bir bayram dilerim. Muzlu tatlı şekerli, bol bol şekerli bir bayram dilerim. Çok fazla şeker tüketmeyin, çok fazla tatlı tüketmeyin. Tadında tüketin. Bol bol ağzınızın tatlı olduğu, bir arada olduğunuz güzel bir bayram olsun herkese. Hemen konuya giriyorum. Bugün muzlu tatlı yapacağız. Eğer bayramda evdeyseniz, dışarı çıkmayacaksanız ya da hemen şöyle pratik bir tatlı, bir de görsel şov ihtiyacım var diyorsanız bugün Refika'nın mutfağından bizlere Philips uygulaması, Philips NutriU uygulaması için hazırladığı Refika'dan çıtır muzlu tatlıyı deneyeceğiz. Görseli inşallah ben de böyle yapabilirim. Bakalım, başlayalım. Malzemelerimizde neler var? Ayçiçek yağımız var. Toz şekerimiz var. 30 gram krema demiş. Ben şu gramlarla anlaşamıyorum ama inşallah çözeceğim. 30 gram krema. Bu kaç milim? Bak milim. Bana gramla gelin. Ya da milimle gelin. Ama herkes aynı şeyi söylesin. Sütlü çikolata demiş. Sütlü çikolatamız da burada. Ceviz demiş. Cevizlerimi de hazırladım. 3 tutam taze nane diyor fakat onu sunumda kullanıyor. Ben kullanmayı tercih etmedim. Çünkü neden? Tercih etmedim. Ve 2 tane muz. Çok kolay, çok pratik bir tarif. Beraber deneyeceğiz. Şimdi ilk olarak diyor ki muzları ikiye bölün kabuklarıyla beraber diyor. Şöyle ince uzun bir şekilde kabuklarıyla beraber ikiye böldüm efendim. <laughs> Diyor ki iki muzu kabuklu bir şekilde uzunlamasına ikiye kesin ve üzerine bir tatlı kaşığı fındık ya da ayçiçek yağı ile yağlayın. Tamam. Evet. Şöyle. Azra da arkadan konuşuyor. Tamam. Bunları dizdim. Şimdi dediği gibi şöyle bir ayçiçek yağı gezdireyim üzerinde incecik. <laughs> Ne kadar gezdirmem gerekiyor acaba? Biliyorsunuz ben bu yağ konusunda çok başarılı değilim. Eğer duman altı videomuzu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Allah döküldü bile. Bak gördün mü? Allah! Her yer batacak gene. Tamam, tarif iptal arkadaşlar. Hemen yeni bir şey bulmamız lazım. Yapacak bir şey yok. Çok yağ geldi. <laughs> Genel yer duman altı olabilir. Bir önceki videomuzda da, yani bir önceki değil aslında, duman altı olan pirzola denediğimiz videoda da izleyip görebilirsiniz. Çok fazla yağ koyduğumuz için ve zeytinyağı söylenene göre 180'in üstünde galiba yanıyordu. Öyle olduğu için de yağımız yandı ve bayağı duman olmuştu. Tamam, adım 1'i tamamladım. Muzların üzerlerine 4 tutam toz şeker serpin diyor. 4 tutam ne? 4 çimdik mi diyor acaba?
Tamam, şöyle tutamını mutamını bilmem. Şöyle serpiştireceğim işte. Şöyle serpiştiriyorum. Olduğu kadar olmadığı kadar. Ya zaten bence muzla çikolata bir araya geldiğinde çok lezzetli olmuyor mu? Buna koydum mu? Neyse artık yağ da şekeri de çok fazla oldu. Muzları airfryer'e yerleştirin ve 200 derecede 4 dakika pişirin diyor. Yapalım. Aa, geliyorum, geliyorum. Tamam. 200 derecede 4 dakika. Başladık. Sonra diyor ki bir kabın içerisinde 30 gram kremaya ince doğranmış 30 gram çikolatayı ekleyip karıştırın ve bu karışımı 5 adet cevizle birlikte muzların yanına airfryer'e yerleştirin. O zaman ben de şurada benmari usulü çikolatamı eriteyim. Kaç gram çikolata? 30 gram çikolata. Ben anlamam ki nasıl. Bence 30 gram olmuştur. Paketin toplamı 80 gram olduğuna göre bunda da 30 gram vardır. Onun için yiyorum. Bir de krema. Airfryer muzları yanına yerleştirin diyor. Nasıl yapacağız ki onu? Ben anlamadım. Acaba burada mı eriteceğiz? Bunu airfryer'da eritecekmişiz. Onun için çikolatamı geri aldım. 30 gram diyor. Şimdi bak şu konuda bir anlaşalım. Pakette milim yazıyor. Sen tarife gram yazamazsın. Bu 200 milim. Şimdi 30 gramını nasıl ayarlayacağım? Neyse çok az bir şey koyuyorum ben. Tamam, şöyle çok az göz kararı koydum artık. Şimdi bunları airfryer'da eritecekmişiz. Bence çikolatası az oldu. Biraz da şundan ekleyeceğim. Bol çikolatalı olsun çünkü severiz. Tamam. Sonra muzları 2 dakika pişirdikten sonra muzların yanına koyun diyor. Diyor ki 200 derecede 4 dakika daha pişince tatlı hazır. Ha, diyor ki çikolata ve krema karışımını çıkartın ve karıştırın. Sunumu için muzları tabağa aldıktan sonra üzerine elinizde ufaladığınız cevizleri ve çikolata sosunu gezdirebilirsiniz. Yani burada eritiyoruz bunları. Ondan sonra da ben bunları nasıl bir araya koyacağım? Olmuyor, olmuyor. Neyse bu şekilde koyacağım artık. 4 dakika daha diyor. Geldim, geldim. Birazcık kap eriyor gibi ama yine de siz bilirsiniz. Bence biz bu kabı alalım çünkü biz bunu zaten eritmeyi başarmıştık. Ben kabımı aldım çünkü şekil değişmek üzereydi. Plastik bir kap koymuştum. Demek ki airfryer'e plastik bir kap konulmuyor. O zaten benim kremamla çikolatalarım erimişti. Şimdi ben şunları şöyle bir karıştıracağım. Abi bildiğin erimiş yani. Baksana tutunca şuralarına.
Çayı demledim. Afiyet olsun.
Krema çok mu gelmiş? Yo, eridikçe iyi oluyor gibi. Kendim soruyorum, kendim cevaplıyorum. Nasıl ama? Heh, evet oldu. Sosumuz oldu. Evet, kıvamını aldı şimdi. Tamam. Muzlar da pişti sayılır. Bunu birazcık da şeye de benzetiyorlar. Muz kızartmasına da benzetiyorlar. Evet, şuradan bir şey damlamış ama. Şimdi ben onu şuraya tabağa alayım. Aa, aslında bunun üzerine pudra şekeri de çok güzel olur bence. Bu nasıl bir şey Emine? Nasıl bir şey? Elinizde ufaladığınız diyor. Ben elimde ufalayamam. Evet. Yaptım, oldu. Şimdi çikolata sosumu gezdiriyorum söylediği gibi. Kreması biraz fazla gelmiş olabilir. Sunum yapmaya çalıştım ama hiç oradaki gibi olmadı. <laughs> Sanırım kreması fazla geldi. Şimdi bir tadım. Şöyle cevizli kısmından da alayım ama sıcaktır bu ya daha. Oh, duman çıkıyor. Ayçiçek yağı biraz fazla gelmiş. Ben şunu birazcık daha kızartacağım. Ayçiçek yağı fazla gelmiş. Sanırım sosuma da krema fazla gelmiş. Ama lezzetli bir şey olacak gibi. Şimdi ben tarifi size özetleyeyim. Ne yaptık? Muzlarımı hazırladım. İşte çikolatamı çıkardım, kremamı çıkardım. Airfryer'ın içerisine önce muzları koyuyoruz. Bir iki dakika ön pişirme yapıyoruz. Sonrasında airfryer'ın içerisine dayanıklı bir kaba çikolatayı ve kremayı koyuyoruz. Muzlar pişerken burada da kremayla çikolata eriyor ve onları birbirine karıştırıyoruz. Sonra çıkardık. Muzların üzerine bu yaptığımız sosumuzu döküyoruz. Tabii muzları koymadan önce üzerine ince bir yağ ve toz şeker döküyoruz. Çıkardıktan sonra da sosumuzu döktük. Üzerine de ceviz serpiştirdik. Eğer isterseniz kuru nane döküyorsunuz. Ve bu kadar. Tarif çok basit. Fakat şu an benim biraz ayçiçek yağım fazla olduğu için tam istediğim kıvama gelmedi bence. İstediğim lezzette de çok olmadı. Ama yine de muz ve çikolata bir araya gelince tabii ki çok lezzetli. Siz de mutlaka deneyin airfryer sahibi iseniz.
Evet, biz sonuçtan çok memnun olmadığımız için bir daha yaptık. Şimdi görseli bile farklı oldu. Yağı daha az koyaraktan gerçekten neredeyse bir çay kaşığını iki muza paylaştırarak ayçiçek yağını koyduk. Bir de kreması fazla oldu demiştim. Onun için biraz daha çikolata ekledik. O şekilde yaptık. Tekrardan yapınca tarifte söylendiği gibi o zaman güzel oldu gibi gözüküyor. Bir bakalım. Evet. Bak şimdi muz daha kıvamlı. Daha şey böyle güzel. Ölmemiş. Biraz sıcak. Sıcak ama güzel. Bu şekilde dediğim gibi yapın. Malzemeleri kararınca koyun. Evet, ne diyorsunuz? Sizce yapılacak pratik bir tarif mi? Muz ve çikolata ikilisini seviyor musunuz? Yorumlarda buluşalım. Tekrardan herkese iyi bayramlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olursanız bize destek olmuş olursunuz. Çok mutlu oluruz. Burada sizler için içerik üretmeye çalışıyoruz. Ve like atarsanız da YouTube'da bizi başkalarına tavsiye eder. Böylelikle kanalımız gitgide büyür. Teşekkür ederiz şimdiden destekleriniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.